Timur'a benim kaçma planımdan bahsederse önce Furkan'a zarar verirler ben acı çekeyim diye, sonra da sıra bana gelir.
O kadar kolay değil. Anlatamaz.
Ya nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Yapacaktım teyze. Şu kadar kalmıştı yapmama. Bu kadın beni katil edecekti.
Allah korusun kızım. Onun tek derdi para. Vereceğiz, kurtulacağız.
Rahat durmayacaktım. Gider Ece'ye bir şey söyler. Adem'e anlatır her şeyi. En ufak bir şey söylerse mahvoluruz.
İzin vermeyeceğiz. Bak ben iyice düşündüm. Bizim tek kurtuluşumuz var.
Timur Bey deme bana ya.
Timur Bey tabii kızım. Katil olmak daha iyi bir plan mıydı sanki? Ferda'nın parasını vereceğiz. Çenesi kapanacak. Çok düşünme. Git iste.
Bak anlatacak olsaydı bu kadar uğraşmazdı. Ayrıca ucu ona da dokunuyor. Yani başka bir kimlikle, başka bir geçmişle çıkmazdı Timur'un karşısına. Belli ki senin de peşinde değil. Başka bir amacın peşinde.
Ama o amaca ulaşmak için beni kullanabilir.
Bana söylemediğin bir şey var mı?
Adem, müsaitsen bir konuşabilir miyiz?
Yok gerek yok. Ben zaten derneğe gideceğim. Fatih beni götürür.
Ne oldu Bekir? Hayırdır?
Adem, dün gece eve geldiğimizde yoktun da. Hayırdır, başka bir sorun mu var diye merak ettim.
Ya yok bir şey. Her şey yolunda.
Alo. Niye açmıyorsun telefonlarımı? Alışverişe gidecektik ya.
Ha, okey gidelim, bana uyar.
Tamam, nereden alayım seni?
Furkan'ın odası olabilir mi mesela?
Çok komiksin gerçekten. Alo. Alo. Aa, hat mı düştü acaba? Ne oluyor ya?
Ne var ya, kahvaltıya geldim.
Günaydın. Ben çok acıktım. Kahvaltıya geçiyorum.
Defne. Biz dışarıda yapalım kahvaltıyı.
Beni bir saat sonra alırsın.
Tabii ki.
Nasıl, kol boyu tam oturmuş mu? Timur'un kıyafetine bayıldım. Aynısından yaptırmak istedim. Sonu pek tutmadı ama bu da yakıştı bence.
Fikir almak için mi çağırdın beni buraya?
Niyazi Bey, isterseniz siz bir çay molası verin. Biz Yasemin Hanım'la biraz sohbet edelim. Akşam yemekte nasıl havalıydım ama. <laughs> Ama beni görünce senin suratını halini görmeliydin.
Tamam, boş konuşmayı bırak da neyin peşindesin sen?
Prenses, sana müjde vermek için çağırdım. Artık seninle ortaklığımı sonlandırmaya karar vermişim.
Bu gerçekten müjde oldu benim için.
Ben artık başka maceralara yelken açıyorum. Gittiğim yerde daha büyük balıklar var.
Ya herkes şu büyük balıklardan bahsedip duruyor da kim bunlar?
Ya benim büyüklerim var. Sözünden çıkmadığım büyüklerim. Onlar bana dedi ki sen Timur'un yerine geçeceksin.
Sen Timur'un yerine mi geçecekmişsin?
Ya bak güldün. İlk defa güldün. Yok, ben geçmeyeceğim. Ejder Bey geçecek canım.
İkinizin de ne hali varsa görsün.
Ya öyle deme, bir düşün. Kocanı bitirince kim özgür kalacak? İyi düşün. Doldur yelkenini rüzgarla, istediğin hayatı yaşa. Benim yükselmem en çok senin işine yarayacak. Ya sevinsene kız. Kurtuluşunun şerefine sana bir elbise diktireyim mi?
Senin yardımına ihtiyacım yok artık benim.
Bak, bu yeni bir şey. Siz barıştınız mı yoksa? Öyle Timur'u bitireceğim deyince biraz yüzün düştü.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Hani böyle bakınca senin ne mal olduğun belli oluyormuş zaten. Boşuna diktiriyorsun bu kıyafetleri.
Yani diyorsun eşeğe altın semer vursan yine eşektir. Yalnız seni biraz cesaretli gördüm prenses, gözümden kaçmadı ha.
Çünkü senden korkmuyorum artık.
Yoksa aşk mı konuşturuyor?
Ya sen fedaiden ayrılmak istemiyorsun. Ya vallahi yakışıyorsunuz da.
Tamam saçmalama.
O zaman özgür kalacaksın diyorum. Kafesini açacağım diyorum. Niye güvenmiyorsun bana?
Daha önce öldürmeye çalıştığın için olmasın o.
Ya o dündü prenses. Konjonktür değişti. Dünya dönmeye devam ediyor. Senin ölmen benim artık işime yaramıyor.
Özgür, şu adamı iyice bir araştıralım. Bir bakalım Ejder Arcan kimmiş? Daha önce kimlerle çalışmış? Bilelim.
Gözün neden tutmadı?
Abdullah seçmelerinde bile bir mantık vardı. Ama bu adam... bilmiyorum.
Aramıza kattıklarına göre bir bildikleri var demek ki.
Demek ki. Biz yine de tedbirli olalım. Abdullah'ta yaptığımız hataları tekrarlamak istemiyorum. Önümüzdeki sevkiyat yeterince büyük. Ejder uyum sağlayana kadar bütün sorumluluk bende olacak. Dikkatli olalım.
Merak etme.
Anladım Adem. Sen kendine dikkat et. Haberleşiriz. Yakında yeni bir sevkiyat varmış. Adem şimdi haber verdi.
Güzel, tamam, şahane. İşimize yarar. Ama nerede, ne zaman bunları öğrenmek lazım.
Evin içinde kulağımız var.
Yasemin.
Aynen. Bu sıralar çok işimize yarayacak.
Zor ama Timur'la olan savaşını kazanırsam bizzat teşekküre geleceğim. Ama mümkün olduğunca görüşmeyelim o zamana kadar.
O kadar kolay değil prenses. Emek olmadan yemek olmuyor. Sen de bana yardımcı olacaksın.
Ne yardımı?
Mesela şu bordo bereliden hala kurtarmadın bizi.
Üf, ya dönüp dolaşıp aynı konuya geliyorsun. Bıkmadın ha?
Ya hangi konuya gelelim? Bütün planlarımı o mahvetmedi mi?
Ha senin şu beni öldürmeye çalıştığın plan ama Adem beni son dakika kurtarmıştı o değil mi?
Ya tamam sağ olsun o zaman kurtardı ama zavallı Ahmet'in ölümüne de o sebep oldu. O bordo bereli etrafta dolandığı sürece benim içim rahat etmeyecek.
Senin gibi adamlar da benim etrafımda dolaştığı sürece benim içim rahat etmeyecek ve ben Adem'den vazgeçmeyeceğim.
Sen işi yokuşa sürüyorsun ama ya.
Ya Timur'la Adem'in birbiriyle ne alakası var? Adem benim korumam.
Sen beni salak mı sanıyorsun? Timur bütün aileyi ona emanet etmiş. Neredeyse şirketi üstüne yapacak. O bordo bereli gidecek. O kadar.
Yapmazsam ne yapacaksın?
Hah, işte muhabbetin en güzel yerine geldik.